Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere Valorant oynuyoruz. Umarım ki eğlenirsiniz. Umarım ki beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Keyifler nasıl? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant'a yeni vitrine gelen Ufuk koleksiyonu hakkında konuşacağız ve Valorant'a sor diye geliştiriciler bir açıklama duyurdu. Ee, Valorant'ın sitesinden yirmi sekiz Ocak Valorant'a sor adında bir de bunun hakkında bir konuşma gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açar, güzel bir yorumda bulunur ve arkadaşlar video like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca de arkadaşlar her gün Twitch'te canlı yayındayım. Twitch kanalımda takip edip Discord kanalımda katılırsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar siz de yüzde on beş daha ucuz, yüzde on beş bedava Valorant Points V P satın almak isterseniz açıklama kısmındaki linkten giderek alabilirsiniz. Hem de bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Ee, şimdi ben Valorant'a sor e, yirmi sekiz Ocak hakkında genel arkadaşlar okuduğum zaman anladığım bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Bir güncelleme videosu olmayacak. Daha çok Ufuk koleksiyonunu incelediğimiz bir video olacak ama ben bunda size artı bir bilgi olarak vermek istiyorum. Çünkü önceki videoda rank sisteminin değişeceğini ve yeni güncellemeyle belirli başlı değişikliklerin olacağını söylemiştim. O yüzden bir güncelleme videosu çektiğim için tekrardan bunu da bir güncelleme videosu yapmak istemiyorum. Bu Ufuk koleksiyonunu inceleyeceğimiz bir video ama ben bunu size bir bilgi olarak, fazladan bir bilgi olarak vermek istiyorum. Arkadaşlar Valorant'a sor yirmi sekiz Ocak'ta geliştiriciler tarafından verilmiş cevaplar sitede paylaşıldı. Gidip okuyabilirsiniz zaten. Şöyle deniliyor. Koşarak vurma kalkacak mı diye bir soru gelmiş Valorant'a. Valorant'ta demiş ki evet, biz bu sorunun farkındayız. Koşarak vurmayı kaldırmaya çalışacağız, kaldıracağız ama bunu direktmen yapmayacağız. Çünkü oyuncuların mekaniklerini direktmen daha e, bozamayız. Yani hani oynanış biçimini direkt değiştirirsek alışkanlıklarından vazgeçirmiş oluruz. O yüzden arkadaşlar denilene göre, Valorant'ın verdiği cevaba göre evet, koşarak vurmanın bir sorun olduğunun farkındalar. Bunu e, bu güncellemeyle birlikte azaltacaklar. Bunu gözlemleyecekler ve duruma göre arkadaşlar daha da azaltacaklar, azaltacaklar ve bu durumu çözecekler. Ama direkt olmayacak. Çünkü denilene göre, Valorant'ın dediğine göre mekaniklerden direktmen hani oynanışlarını değiştirmek, bir farklılık yaratmak oyunculara istemiyor. Bir diğer soru da arkadaşlar, e, rank sisteminin farkında mısınız? Çok sıkıntı. Alternatif hesaplarda insanlar daha yüksek kademelere, daha yüksek M M R'lara, daha yüksek ranklara ulaşıyor. Ama ana hesaplarında daha düşükler. Bu sorun hakkında ne düşünüyorsunuz denilmiş. E, bu, onlar da demiş ki yani alternatif hesap dedikleri Smurf hesap. Smurf hesapları açtığınız zaman daha yüksek kademeye ulaştığınızın farkındayız. Ama ana hesaplarınızın M M R puanı daha yüksek. Ana hesaplarınızda oynasanız sizler için daha iyi olacak ama daha çok zorlanıldığı ve çok puan gelmediği için insanlar alternatif Smurf hesaplar açılıyor ve Smurf hesaplarında daha yüksek kademelere ulaşıp M M R'ları sayesinde daha düşük oyuncularla oynayıp daha fazla puan, daha fazla da e, rank kasabiliyorlar denilmiş. Yeni güncelleme ile birlikte arkadaşlar bunu da çözeceklerini söylüyor Valorant. Diyor ki yeni güncelleme ile birlikte artık diyor ana hesaplarınızda oynamaya başlayabilirsiniz. Alternatif hesap açmanıza gerek yok. Smurf hesap açmanıza gerek yok. Çünkü bunun da sebebi arkadaşlar, eğer M M R puanınız yüksekse Valorant'ın dediğine göre bu güncelleme ile beraber bu durum olacakmış. Örnek veriyorum, sizin M M R puanınız gold ama siz silver başladınız bu sezon. Girdiniz maça ve kazandınız. Arkadaşlar kazandığınız zaman daha fazla puan kazanacakmışsınız. M M R puanı yüksek olduğu için hani M M R puanınız goldsa siz silversanız rankınızda Gold'a daha fazla ulaşabilmeniz için artık oyun kazandığınızda daha fazla puan kazanacakmışsınız. L P olarak örnek veriyorum yirmi beş kazanıyorsanız sizin olmanız gereken M M R'ınıza yüksel-, yükselmeniz için güncellemeden sonra örnek veriyorum otuz kırk kazanacakmışsınız. Ve artık daha az puan kaybedecekmişsiniz. Yani örnek veriyorum girdiniz maça, kendi M M R'ınızda güzel oynadınız ama artık yirmi yirmi beş değil on on beş puan kaybedecekmişsiniz. Denilene göre artık yeni sistem ile birlikte daha fazla puan kazanılacak ve daha az puan kaybedilecek. Bu sayede M M R'daki liginize, asıl rankınıza daha hızlı ulaşabilecekmişsiniz. Valorant'ın dediği bu. Genel olarak özetleyerek ben size bunu söylemek istedim. yirmi sekiz Ocak Valorant'a sor. Ee, dediğim gibi bunlardan ibaretti. Şimdi arkadaşlar geçelim Valorant Ufuk koleksiyonuna. Bildiğiniz gibi yeni vitrin Ufuk koleksiyonu geldi. Bence çok hoş bir koleksiyon yine. Yine böyle bir çerezlik ufak e, Prism iki koleksiyonu gibi onun yanında duyurulan sızıntılardan da haberdar olduğumuz bir koleksiyondu. Oyuna da eklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genelinde Spectra, Vandal, Frenzy, Bulldog ve burada bir pompalımız var. Bucky'ydi galiba. Ben unutuyorum isimlerini. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar gayet bir güzel bir koleksiyon bence. Ufuk koleksiyonu. Toplam fiyatı dört bin iki yüz yetmiş Valorant Points. Adet olarak da almak isterseniz bin iki yüz yetmiş beş V P'ye alabiliyorsunuz. Şurayı bir kapatıyorum. Burada dediğim gibi Ufuk koleksiyonu toplam fiyatı dört bin iki yüz yetmiş V P, adet fiyatı da bin iki yüz yetmiş beş V P. Dediğim gibi ufak çıtırlık şöyle güzel bir koleksiyon. Böyle de inceleme videosunda oyun içinde nasıl gözüktüğüne dair arkadaşlar. Ya bence gayet hoş, güzel bir skin yine. Yani alınır mı alınmaz mı konusunda arkadaşlar tabii ki de fikir size kalmış. Ama ben e, yani çok alınması gerektiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü tamamen e, skin üzerinde bir değişikliğe gidilmemiş. Hani bir yağmacı vandal gibi ya da bir ejder vandal gibi değişiklikler yok. Normal vandal üzerine yapılan normal görünümler. Ama diyorsunuz ki yine önceki videolarda da söylediğim gibi hani uygun fiyatlı olsun, alayım tüm e, kaplamalar e, silahlarımda olsun diye.
İsterseniz alabilirsiniz tabii ki de, ya da çok hoşunuza gitmiştir. Ucuz, uygun fiyatlı alınabilecek güzel koleksiyonlardan biri ama ben arkadaşlar size tavsiyem bunlara para harcamak yerine bir hafta sonra yeni bir koleksiyon çıkacak mesela. O koleksiyona paramı biriktirirdim. Yani o koleksiyonda belki bakarsınız Ejder Vandal ya da Yağmacı Vandal gibi e, güzel bir e, ne denir skin koleksiyonu gelir. Daha çok hani skin üzerinde değişik olan, skin üzerinde değişikliklere gidilmiş ya da e, farklı animasyonları bulunan skinlere para vermek daha hoş geliyor. Ama dediğim gibi siz uygun fiyatlı olsun istiyorsanız, tüm silahlarımızda bir kaplama olsun istiyorsanız uygun fiyatlı alınabilecek ya da bin iki yüz yetmiş beş V P çok uygun bir fiyat. Beğenmişsinizdir. Hani Vandal hoşunuza gitmiştir. Alınır mı? Alınır arkadaşlar ama tabii ki de buna karar verecek olan toplamda sizsiniz gençler. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Sizin kararınız neticesinde alıp veya almayacağınıza siz karar vereceksiniz. Bence hoş, güzel bir skin. Eğer hoşunuza gittiyse tabii ki alabilirsiniz. bin iki yüz yetmiş beş V P. Şimdi Vandal izledik. Az önceki Bulldog'tu. Bu da Spectra. Ya bence gayet hoş duruyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizin fikirleriniz neler. Bu Frenzy. Bu Spectra. Bu bıçak koleksiyonda değil. Yani sıkışını gösteriyor. Bence gayet hoş ya. Bilmiyorum. Uygun fiyatlı alınabilecek. Bu da pompalısı arkadaşlar. Ya arkadaşımız biraz uzun tutmuş. Ben size uzun tutup sıkmak istemiyorum. Bu Frenzy dediğim gibi. Bucky. Böyle pompalıyla sıkıyor gördüğünüz gibi. Animasyonunu gösteriyor burada. Frenzy'si arkadaşlar. Şöyle bir Frenzy'yi göstersin tekrardan. Çekişini gösterdi. Bu kadar arkadaşlar yani. Bilmiyorum yani sizin fikriniz neler. Bence gayet hoş, güzel bir e, koleksiyon. Çıtırlık, eğer almak istiyorsanız, beğendiyseniz alabileceğiniz uygun fiyatlı, uygun yollu bir koleksiyon olmuş. E, bakalım bir hafta sonra da yeni bir koleksiyon gelecek. Acaba nasıl bir koleksiyon bizleri bekliyor? Ben gerçekten merakla bekliyorum. Umarım ki güzel bir koleksiyon gelir. E, onun da videosunu çekeriz sizlere. Hoş bir e, video yapmış oluruz. Arkadaşlar videomu izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, güzel bir yorumda bulunmayı ve arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Her gün Twitch'te canlı yayındayım. Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma da katılırsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında hepsinin linki var arkadaşlar. Ve siz de yüzde on beş daha ucuza V P almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir ve bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrardan izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.